Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, ben uzun zamandır video atmıyordum. Şimdi ise video atıyorum ve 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 Gale var. Evet arkadaşlar. Ben şey oyuna para yatırmıştım. yetmiş lira. Yani yetmiş lira yatırmıştım. Ve bunu videoya çekemedim. Madem çekemedim. Bu yüzden bunun bu Gale ile maçlar yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Giriyoruz. Şuraya bir rahatsız etme yapalım. Sohbeti sesi yapalım. Giriyoruz. Girdik. Arkadaşlar, birçoğunuzda yoktur Gale, biliyorum. Ama sizin hatırınıza oynuyorum arkadaşlar. Sizin hatırınıza. Arkadaşlar, bugün video çekeyim dedim. Madem boşum. Dur dur dur. Ya o nasıl girdi ya? Arkadaşlar, hem konuşarak oynamak da zor zaten. Ultisi de itiyor böyle. Biliyorsunuzdur. Ya Sprout hilesi ya. Hiç sevmiyorum ben bunu ya. Ya eğer onun ultisi olmasaydı şimdi bir bir olacaktı. Ya ben nasıl ölüyorum? Ben nasıl ölüyorum? Koru koru koru, kaleyi koruyun, kaleyi koruyun, kaleyi koruyun. Vay be. Yenildik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çıkış yapalım. Şimdi tek hesaplaşma oynayacağız. Arkadaşlar, ben yakın zamanda Tüccar Gale'i de alacağım. Ve birkaç saniye sonra mega kutu alacağım. Yani açacağım. Ve yarın otuz taşımız olursa zaten mega açacağız. Taş çıkar herhalde. Hazır mısınız? İnşaatçı Jack'i alacağım. Arkadaşlar, yarın büyük büyük bir video olacak arkadaşlar. Neden abarttım bilmiyorum.
Ve şampiyonluk mücadelesi de gelecek video olarak. Yani baya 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 video gelecek yani. Eksiklerimi tamamlamaya çalışıyorum. Bu videoyu da efektlerken hatalarıma bakarım. Evet arkadaşlar. Girdim. Şimdi şu şunları almayalım çünkü oradan direkt bir karakter geliyor. Ben aniden şunları dalıyorum abi. Kes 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 kes. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir de e, Supercell bugünlerde bir sürü güncelleme yaptı. Yani kaç tane güncelleme yaptı bilmiyorum yani. Ama çok fazla güncelleme yaptı ortada. Evet ben hala ultimi açamadım. Nerede ya şu? Adamların hepsi nereye gitti? Heh, Frank var. Frank gel. Orada da Gale var. O benim, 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 o benim. Oh! Vay! Ha! Arkadaşlar nasıl? Vay be! Harikaydı. İşte biz proyuz. Proluk budur. Hayır, hayır ya. Hayır ya. Dur, dur, dur. Vay! Arkadaşlar, Gale Show. Gale'le şovlarım benim. Gale şovlarım. Ya da ben bu videoyu Gale alırken mi çektim? Yani Supercell'e yetişemedim arkadaşlar. Arkadaşlar ya şurada üçlük bir Gale'lik var. Gale var. Adam bana saldırıyor. Ya ben seni öldürürüm Gale. Sen boyundan büyük işlere kalkışma. Arkadaşlar İnternet kasıyor. İnternet kasıyor. Hayır. Hayır. Oh şunu anladım. İnternet kasıyor. İnternet kasıyor. Tamam. Öldü. Hadi bakayım. Max. Baş başa kaldık karşı. Ne oldu be?
Ya internet çöktü ya. İnternet çöktü. Arkadaşlar birinci olursak var ya harika olacak. Va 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 va. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Gale ile böyle oynanır, tamam mı? Gale ile böyle oynanır. Harikayım ya. Elmas kapmaca girelim. Hangi mod? Heh, tam. Tam mod. En güzel mod. Ben bu modda Gale ile harikalar yaratıyorum. Nani mi var? Ama iki takımda da Nani var. Ya bizde Mortis var. Ya. Ya. Ama arkadaşlar bunlar saldırmıyor ki. Karşı takım saldırmıyor bile. Ya ben burada adam öldürmek istiyordum. Heh, Nani gel. Nani. Gel Nani'cim, gel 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 gel. Ya Nani gelmiyor ki ya. Gel. Bir geldi, bir geldi, bir geldi. Arkadaşlar bir geldi. Sakin olun. Hayır, hayır. Sen öleceksin. Vay bizim Nani. Bizim Nani ultisini harekete geçirmiş. Vay. Çok ucuz atlattım. Hadi. Uy. Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Saçmalık. Aha gel. Bize tuzağa çekmek istiyorsunuz. Hayır. Ben onluk oldum arkadaşlar. Şu anda kaç? Topuk. Şimdi görevimiz topuk. Hı. Lütfen ultin olmasın. Lütfen ulti olmasın. Adam ol. Evet arkadaşlar, elmas kapmacada bir şey yapamadık ama yine de yendik sonuçta. Kupa kupadır. Neden sıfır jeton aldık? Evet arkadaşlar, şimdi neye girsek? Savaş topuna girmiş miydik? Girmiştik. Yenilmiştik. Kuşatma. Girelim. Evet, girdik.
Bu arada kaç tane galibiyet aldık? He, iki tane galibiyet aldık, bir yenilgi aldık. Tamam, iyi. Bunda galibiyet alırsak dörtte üç yapacağız. Ama burada geri gitmiyor ki ya. Aksiliğe bak. Neyse, şuradan ölsen ölsen öl. Ya. Beni çekecek, beni çekecek, beni çekecek, beni çekecek. Öldür öldür. Vah! İkinci seviye kuşatma robotu saldırıyor. Tamam. Arkadaşlar burada mangal mı yapıyorlar? Mangal kokusu geldi. Aa, çok güzel koktu. Ya bizim robot bir şey yapamadı ki. Ya ben bunu saymıyorum ya. Bu ne şimdi? Sen bir git, sen bir git, sen bir git, git ya. Ben ben beşte üç yapmak istem yapmak istiyorum. Ben başta iki yapmak istemiyorum ki. Hey sen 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 sen. Oh! Vay! Vay be! Harikaydık. Ya sen niye beni çekiyorsun? Sen niye beni çekiyorsun cin ya? Bak hasar yedik senin yüzünden. Oh. Bana vur. Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz öleceksiniz. Heyecanlı bir video oluyor. Güzel güzel videolarımız var arkadaşlar. Arkadaşlar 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 geldiler geldiler. Arkadaşlar geldiler arkadaşlar. Arkadaşlar hayır. What? Onlar ne ara altı yaptılar? Onlar ne ara? sekiz oldu. Ne oluyor be? Arkadaşlar harekete geçtiler. Arkadaşlar. Arkadaşlar hayır ya. Yenildik ya. Yenildik ya. Yenildik ya. Saldır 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 saldır. Yenildik arkadaşlar ya. Ya ben bunu istemiyordum ya. Beşte iki yaptık ya. Ya dörtte iki yaptık. Sinirlerim bozuldu, sinirlerim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha böyle tür videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.